Der haber der haber Dema ziba son dünya ziba ziba son. Uğur. Der haber Biraz oynayalım bakalım. Ben anlamadım ya. Bu kampa inme diyor şimdi. Şuraya mı gideceğim diyor bu. Sanırsam oraya diyor ya. O kuleye bakıyorum da ben o kulede bir şey bulamadım ya. O kuleye girişin yolu. Şuradan giriliyor diyor ya. Oraya. Sanki oradan giriliyor demiyor mu bu? Şuradan giriliyor demiyor mu buna? Sanırsam öyle bir şey diyordu ya. Oraya gidiyoruz. Oraya gidiyoruz. Okay. Şurada dur bakayım. Bir şarjı var burada. Şuradan gidelim bakalım. Buradan mı gidiyoruz diyor. Ha, şunu al bakayım. Bir şey yazacağız burada herhalde. Hmm. Bir şey yazacağız. Sanırsam yani. Şunları al bakayım. Burada çıkışı mı var diyor. Burada bir şey yapacağım diyor ya, bilmiyorum.
Aç. Nereye gideceksin şimdi? Haritası olsaymış iyiymiş oyunun da. Buradan gidemiyoruz zaten herhalde. Buradan gidebiliyor mu acaba? Burada bir yerde bir şey var gibi. Bilmiyorum nerede. Nerede kim bilir nerede. Şunu da kazabilir misin? Onu da bilmiyorum. Şuraya mı diyordu bu? Orada bir şey kazamadın da. Dur bakayım, orada onu öldürmüşüm güzel. Allah Allah, hiçbir şey ya. Şuraya gideceğim diyor. Dur geliyor. Bu asker geliyor, bekle. Bunu mu diyordu bu ya? Sanırsam bunu diyor ya. Bunu diyecek başka bir şey yok çünkü ortalıkta. Sanırsam bunu diyor. Demeyebilir ya, bakayım. Ne bunu diyor bakalım. Bakalım da. Aman aman sıkıntı çıkmasın da. Aman aman. Burada ineceğim diyor. Ha, burada ineceğim diyor. Okey, burada in, ineceğim bir yere diyor. Burada inebiliyorsun diyor. Anladım anladım. Gizli geçit buraya gösteriyor da. Burada ineceğim diyor yani kısaca. Burada iniyoruz da biz. Dur bakayım. Şuradan gideceğim diyor herhalde bize. Buradan bir yerden gideceğim diyor ya.
Oradan gideceğim gibi. Oradan gidersen de öleceğim. Sanırsam. Şurada bir şey var, bir şeyler var burada diyor. Sanki. Stamina değil de şurada bir şey var diyor. Burada, burada kesin bir bokluk vardı bakalım. Buralarda kesin bir bokluk vardı. Harbor ship gibi bir şey. Şuraya mı gidiyor şimdi bize bu? İçeriye giriliyor herhalde. Herhalde. İçeride bir şey bulamadım ben. Yok, ben içeride de bir şey bulamadım. İçeride bir şey bulamadım zaten. İçeride bir şey bulamadım ben ya. Nasıl yapacağız onu? Burada bir şeyler yapman lazım olabilir. Aman dikkatli davran. Sen dikkatli davranırsan bu iş olur. Gibisinden. Olmadı ki o. Orayı ben yolunda bulamadım. Değişik değişik mekanları da var. Bulamadım bir şey ya. Bilmiyorum ki. Şuraya gitsem mi? Şuraya git bakayım. Oradan geçemezsin. Görmeden mi? Şimdi oyunlar kolay da. İşte buradan puzzle'ı buluyor, çözüyorum bir şey yani bu. Ben bilmiyorum da. Bunlara gözükmeyeceğim tabii.
Şuraya git bakayım. Şunu halledelim mi? Bir alametini çalalım. Alamet çekiliyor bakın.
Bizim asıl amacımız buraya girmekti zaten ya. Buraya girmek değil miydi bizim asıl amacımız? Bence buraya girmekti diye düşünüyorum yani. Ama bunu da öldürseymiş iyiymiş ya. Bunu da öldüreymiş iyiymiş. Öldüremedin ya bunu. Yani buradan başlayacağım. O kölecikleri ellemedim. Ne kadar geldiğin iyi olmuş. Sert vuruyor bu da ha. Bayağı sert vuruyor hayvan. Bu komutanların hepsini halledemiyoruz zaten de. Şuradan gidersen olur. Burada kapı mı bulacağım, anahtar mı bulacağım, bir şey bulacağım herhalde burada. Sanırsam. Dur. Ya tam dibine düştün ya. Vallahi. Böyle bir şanssızlık olamaz ya. Aksilikler üstüne aksilikler. Kaçsan da olmaz herhalde. Bakacağız. Bilmiyorum olur mu da. Ay, görmesem iyiymiş biz ya. Gördü orada. Orada çok adam var. Ona dikkat etmen lazım sana. Herhalde. Şuradan gitsen de olmaz herhalde. Olacak şeyler amin diyorsun ya. Ya bir iki yumrukta hallediyor bu. Nasıl olacak bu? Bilmiyorum ben. Bilmiyorum ben. Şerefi. Şerefi.
Ben bir daha deneyelim bakalım. Gerçi oradan geçemiyorum zaten. Geçemiyorum ya bir türlü. Oradan geçemiyorum bir türlü. Allah'tan sırtları dönük abi bunların. Nasıl biz çiğ çiğ yerler bunlar. Çiğ çiğ yerler. Oraya çıksam olmaz herhalde. Olmaz ya. Oho. Görmedi lan. Vallahi billahi görmedi. İlginçtir, görmedi ya. Geldi. Geldi bu avradını. Geldi bu geldi. Ben diken üstündeyim de. Şunu halledeceğim diye korku var içimde. Ben gerçekten diken üstündeyim ya. <laughs> Cidden diken üstündeyim. Bir anda cidden diken üstünde olduğum belli oluyor yani. Benim falan. Kaç.
Allah'ım bunları da halletsem ne süper olurdu. Bakalım nereden başlayacak bu sefer bize. Beni buradan başlattı lan. Patakütte alıyor yani alacak. Birebir daldın yani. Birebir daldın yani bir anda ya. Bir anda. Bu mahalleyi de hallediyorum bakayım ben. Ekmeği. Saat kaçta bakalım. Bir dakika mı kadar kapatalım artık. Hadi hoşçakalın. Bay bay.